Oo tertip. Ne yapayım be ya?
Ne yap?
Üzeyir.
Ne yapıyorsun be sapık?
Dur be ya.
Üzeyir.
Oo tertip.
Alkolü var mı Üzeyir?
Söylemem.
Üzeyir.
Hadi söyleyeyim be. Hani bir keresinde bir yüzük bakmıştık ya.
Evet.
Hani gitmiştik kuyumcuya.
Evet.
Hani sen beğenmiştin, alamamıştık hani.
Evet.
Tam o kuyumcunun önünden geçiyorum şimdi.
Evet.
Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi para mı diye hiç düşünmeden sevgi derim.
Çünkü düşünürsen para diyorsun.
Alime kocaları karısının ismini kuluna dövme yaptırıyor.
E abdest tutmuyormuş be ya.
Senin de kafan secdeden kalkmıyordu zaten. Tüm yıl içmediği rakıyı kafa izinde sünger gibi çekiyor.
Kokuyorsun be.
Beni ne doktorlar...
Ne mühendisler istedi değil mi Halime bacı?
Yok ne doktorlar ne de mühendisler istedi. Yoksa varır mıydın bu meşine eskimiş kenef takunyasına?
Hayatta paradan daha mühim şeyler var.
Misal gayrimenkul.
Var.
Bana sorsalar aşk mı para mı diye.
Aşk olsun. Para tabii ki.
O sanayiye götürsem seni beyninde meme var diyecekler. Meme beyninde.